Herkese merhaba. Sabah akşama kavuşturmak videolarımızın birinde daha birlikteyiz. Bu videomuzda çok sık e, sorulan e, bir arıza tipine açıklık getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Kazanlı ütülerde su içerisinde varken su yok ışığının yanması ve buhar vermemesi. Burada arkadaşlar görülüyor mu bilmiyorum. Suyumuz var içinde ama cihazımızı açtık. Normal kendini hazırlama moduna geçti. Mavi ışığı yanıp sönmeye başladı. Ütümüz ısındı ama e, buhar vermiyor. Çünkü e, ütümüz burada görüldüğü gibi su yok ışığı yanıp sönüyor. E, bu ışık e, arkadaşlar yanıp sönünce cihazımız buhar vermiyor. Suyun olmadığını düşünüyor. Aslında buna e, su yok ışığı demek biraz e, basit oluyor. Bu ışık yandığı zaman ütüde bir sıkıntı var. Ütümüz çalışmıyor. Arızalı e, demek daha doğru olacaktır. Arkadaşlar kazanlı ütüler, marka ve modele arkadaşlar lütfen e, takılmayalım. Elimde bu var. Bunu bir abonemiz gönderdi ve e, yardım istedi. Bu nedenle e, çok da e, sorulduğu için bir video ile anlatmaya çalışacağım. Bu videoyu bu nedenle çekiyorum arkadaşlar. Birçok e, marka ve modelde buna bununla karşılaşılabiliyor. Buradaki gösterge paneli farklı tip ve modellerde olabiliyor. Dijital göstergeli olabiliyor. E, herhangi bir kazanlı ütüde açılıştan hemen kısa bir süre sonra e, su yok ışığı yandığında veya e, ütü çalıştırdık, hazır hale geldi. E, bir iki dakika, üç dakika, beş dakika bir süre buhar verdikten sonra bu ışığın yanıp sönmeye başlaması. Üçüncü bir şekilde de arkadaşlar ütümüz hazır, çalışıyor, buhar vermeye başladı. Yine üç beş dakika, altı dakika, yani kısa bir süre sonra buhar vermemeye başladı. E, su ışığı, su yok ışığı yanıp sönmemesine rağmen buhar vermeyi kesti. Bu tip arızaların en büyük sebebi arkadaşlar kart arızasıdır. E, içerisinde bulunan elektronik kartın arızalanmasıdır. E, bu kart tamir edildiğinde veya değiştirildiğinde ütünüz düzelecektir arkadaşlar. E, bana bu şekilde çok sayıda ütü geldi. Özellikle bu modellerin kronik arızası belirli bir süre kullanıldıktan sonra e, bu arızayı yapıyor ve kart arıza durumuna geçiyor. E, arkadaşlar e, en büyük sebebi bu. E, tabii birçok e, internette dolaşan, e, YouTube'da dolaşan videolarda işte sensör arızalanmış, e, efendim e, su almıyor, herhangi bir hortumda tıkanıklık var gibi e, sonuçlarda söyleyenler var. E, benim tecrübe ettiğim ve e, birçok defa da e, abonelerimden gelen taleplere yardımcı olma adına e, karşılaştığım ve giderdiğim e, ütü, ütü arızası karttan kaynaklanıyor.
Arkadaşlar arızamızın genellikle büyük oranda karttan kaynaklandığını söyledik. Bu üç tip arızanın. Bunun dışında karşılaştığımız en büyük sorunlardan biri de arkadaşlar arızayı tespit etmeyi mütakip bunun onarılması. Birçok ütü belirli bir süre sonra, özellikle garanti süresinin dışında bir zaman sonra bu arızaya geçebiliyor, bu arızayı verebiliyor. üç beş yıl, sekiz yıl sonra verebiliyor. Bu sefer de karşılaştığımız sorun kartın piyasada bulunması sorunu oluyor. E, kartı onaran pek e, yok arkadaşlar, karşılaşmadım. Kart arızasını e, onaran yerle herhalde ekonomik olmadığı düşüncesiyle pek bu e, kart onarımına e, girişen, yapan pek yok veya ben bilmiyorum arkadaşlar. Kartı da bulamayınca servisler veya tamirciler e, bu eski zaten yaşlı bir model, e, bunun arkadaşlar e, getirin bize, biz size e, belirli bir indirim yaparak yeni model verelim veya abi bunu çöpe at, bu olmaz şeklinde bir yaklaşımla e, ütü sahiplerini gönderiyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu arızanın e, kart olmasa da tamiri mümkün. Kartla, kartın arızalı e, ölçümler yaparak arızasını tespit ederek kartı büyük oranda, yüzde yüz olmasa da büyük oranda e, onarımı mümkün arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu tip arıza olduğunda lütfen bunu e, tamir etmeye yoluna, onarma yoluna gidiniz. E, böyle bir ütüyü daha uzunca e, süre kullanılabilecek ütüler kullanabilirsiniz. E, bunu hemen gözden çıkarıp hemen e, hurdaya, çöpe atma eğiliminde olmamak lazım. E, sonuçta hiçbirimiz arkadaşlar parayı sokakta toplamıyoruz. Bunların e, küçük basit onarılabilecek arızalarda maliyetiyle, fiyatıyla, sıfırının fiyatıyla karşılaştırdığımızda daha uygun fiyatlarla tamir edip kullanacakken bunu elden çıkarmamakta fayda var. Bir sabah akşama kavuşturmak videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.